Evet Mustafa abi, seni bir tanıyalım.
Kayseri Hacılar Aşağı Mahalle, esas Aşağı Mahalle'de, Orta Mahalle nüfusuna kayıtlıyım. Ee, Osmanoğlu Mustafa Kütük bin dokuz yüz kırk dokuz doğumlu.
Abi şimdi gelelim Korukütüğü'ye. Koru Kütüğü'nün torunusun. Bize torunundan Koru Kütüğü'yü dinleyelim bakalım.
Torunuyum. Hoca Baba, biz Hoca Baba derdik. Rahmetlik Meze Hanım'la birlikte Hoca Babam, Arif Babam o zaman ya e, Devlet Demiryolları'ndan iş alırlardı ya oralara giderdi. Arif Babamı o zamanlar, o yaşlarda fazla görmüyor. Bu yıkıldı şimdi, bir odası vardı. Orada kalırdık üçümüz.
Hmm.
Bir sedirde yatardık. Meze Hanım'la ikimiz. Hoca babam yerde, ayağı şöyle geldin Erciyes'e ayağı dönük. Daha yatakta sırt üstü yattığını bilmem. Oturur vaziyette.
Evet.
Sırtına bir şey koy. Aynı şunu düşün. Şöyle. Bu vaziyette şöyle şeye. O şekilde şey yapardı. Döverdi beni.
<laughs>
Yalnız <laughs> benim bu kurtarıcım da Mezana mıydı?
Evet.
Mezanam baba ne ediyorsun dediği zaman Akka akka seviyorum derdi.
Ee,
Akka derdi. E, yok.
Mezana anası mı oluyor hoca babanın?
Gelini oluyor.
Gelini mi oluyor? He, tamam anladım.
Gelini oluyor.
Arif Baba da oğlum.
Arif Baba, Arif babamın hanımı.
Hanım. Arif Baba da oğul oluyor.
Arif Baba da oğlu. Arif dayı dedi.
Tamam. Arif dayı doğru.
He, o oğlu oluyor. Evet çocuk. Seneler yedi yaşında hafız olmuş bu. yedi yaşında.
Nerede olmuş hafızlığı biliyor musunuz mu?
Burada olmuş hafızlığı. Büyük Baktıroğlu hoca falan.
Hı.
Bu yedi yaşında olmuş.
Kim okuttuğunu bil kim okuttuğu belli mi?
Hatta vallahi o şeyde yine buralardan biri.
Buralardan biri değil mi?
yedi yaşındaki bir çocuğu sen şeye götüremezsin ki.
Hı. Büyüğü yere götüremem doğru.
Buradan biri.
Yedi yaşında hafız ol.
Muhakkak Baktıroğlu çok severmiş. Baktıroğlu hoca.
Hmm.
Çok severmiş. Ondan sonra bu okul şeyi işte. De onu ben sonradan duydum. Konya işini. Bilmiyorum. Konya gitti mi, gitmedi mi?
Hmm.
Şu şeyin tahminime bir medrese şeyi var.
Konya'ya okumaya mı gitmiş? Hmm, anladım.
Ama ne bilmiyor.
Kimden gitti, nasıl gitti bilmiyorum.
Nasıl gitti onu bilmiyor.
Anladım.
Aşağı caminin o turtu da onun diktiği.
Hı.
Bak o turt var ya, caminin önündeki turtu da hoca babamın diktiği söyleniyor.
Evet. Evet. Dikti. Söyleniyordu.
Başka da kim hani öyle şey etmez hani bunu bir
Kaç sene aşağı camide görev yapmış bilgin var mı hiç?
abi işte şeye ölene kadar.
Ölene kadar orada yapmış değil mi?
Orada giderdi çünkü bak ben sana bir gün bir şey anlatayım. Bebeğim. Evden dediler ki hoca babanı çağır da yemek yesin.
Evet.
Camide. Ben ne bileyim vaaz veriliyor zaten. Daha ben o camiye girdiğim an o caminin eski şeyini hatırlarım.
Anladım.
Hoca babam kürsüde loş bir ışık, yeşil şeyler, o direkleri vardı.
Evet.
Kapıdan o zaman kapıya şey ederler. Bez gibi bir şey asılır.
Bez geçerler. Doğru.
Şöyle araladın, baktım, korktum, bir şey de diyemedim, kaçtım geldim. Dedim şey diyor, vaaz veriyor hoca babam dedi.
<laughs> Vaaz veriyor.
Geldim, biz çıkar oynardık. Caminin damında.
Doğru.
Toprağı arkasında da İrzemmi'nin ev vardı. Oradan oraya atlarlardı.
Atlarlar da tamam.
Minbere çıkardık. Minberi vardı o zaman.
Tamam.
Yani fazla da büyük değildi.
Anladım. O başka, o Bahtırzade, Deli Hasan Hüseyin'den başka samimi olduğu kimseler hacılardan hiç hatırlamıyorum.
Dedim ya. Şeye, e, Sofu, Sofemme.
Sofa, Sofen mi? Ha.
Zaten o zaman kütüphanesini Sofemmi'ye çuvala koyuyor.
Hmm.
Şeyleri, kitapları Sofemmi götürüyor. Nereye gömdüğü belli değil.
Allahu Ekber.
O bir ara bir şeyler olmuş ya.
Sıkıntı olunca evet anladım.
Sıkıntı olunca hani şu Türkçe ezan şu falan olduğunda Sofemmi götürmüş.
Evet evet.
Nereye gömdüğü o da belli değil.
O da belli değil. Hmm.
Sofemmi'ye vermiş. Sofemmi almış.
Bir
Kartına mı götürdü? Yok. Nereye? Bayağı kitapları, mitapları.
var mı dersi?
Onlar varmış bize. Sonradan bir şey kalmadı. Hiçbir şey.
Kalma. Ha.
Zaten etrafı ya camide varsa camide. Zaten el yazması Kur'an'ı varmış.
Hmm.
Kur'an çıktı. Elden ele. Birinde çıktı. Bilmiyorum şimdi kime geçti.
Allah.
Yani öyle şey boş değilmiş bu. Yine mezarlarından yatıyor. Sağlık durumunun nasıl olduğunu bilmiyor bebeğim. O saat vefat etmiş.
Allahu Ekber.
Bak o saat vefat etmiş.
Hmm.
Kış, kıyamet, her taraf şeyi. Kar. Vahdi dayımın, Vahdi Kış'ın evi vardı. Bu taraftan camiye şey oldu. Ora var ya.
Evet.
Kazanlar kuruldu. Yıkanacak. Ya kış kıyamet her taraf çiğ diyor.
Evet.
Gökte bir kuşlar peydah oldu.
Allahu Ekber.
Çocuk meraklıyık da.
Kuş şey gibi. Tabii ne olduğunu bilmiyoruz biz.
Anladım.
Turna mı, başka bir şey mi? Bir şeye getirdiler, musalla taşına koydular. Saf saf oldular.
Kuşlarla mı?
Kuşlar yukarıda saf saf oldu.
Hmm.
Şeye gittiler.
Mezara.
Oraya gitmedik biz mezara. Mezardaki anlatılanlar. Rahmetli defnediyorlar. Gömenade Ruslar daire şeklinde. Ondan sonra onlar, oradan gelen anlattıklarını anlatıyor.
Tavaf ediyorlar.
Kuşlar kayboluyor.
Hmm.
Hoca babanın şeyi bu. Fakat etraftan duydukları
Anladım.
başka şeyler var. Bir iki işi takip ediyor. Hasan Hüseyin Emmi'yle Hoca Baba Erenler'e giderken. Hoca Baba şeye bu kişi döndükten sonra bunlar atına, atına gidiyorlar.
Hmm.
Bunlar Hasan Hüseyin Emmi'yle birlikte Erenler Evliya'nın oraya giderlermiş. Artık ne, ne şeyi orasını bilemiyorum. Kaybediyorlar. Atından arkadan geliyor veya önden nasılsa kaybediyorlar. Yok.
Gözükmüyorlar.
Yine bir gün Erenlerin üst tarafından atına bir gelen yine aynı Hoca Babayı görüyor. Gelse ki burada görüyor, abdest alıyor.
Ee, camide
Caminin önünde abdest alıyor. Diyor, inkar geliyor. Yok diyor. Ben diyor.
yanlış görmüşsün diyor.
<laughs> Yanlış görmüşsün diyor.
<laughs> Evet.
Hacı Marangoz derler. Ben bilmiyorum.
Duyarız biz he.
Ha. O da Hicaz'da selam verdiğinde görüyor ve ona da derler o zamanın şeyi değil. Hoca Babayı orada gördüğünü.
Aslında o sene hacca gitmedi değil mi?
Git, hiç gitmedi.
Hiç gitmedi ama orada görüyor.
Hacca hiç gitmedi. Yalnız Viyana. O zaman biz bir hata yaptık dedi. Bir heybeyle geldi bu dedi. Heybeye bakmadık.
Hmm.
Ne zaman olduğunu bilmiyorum. Yani evdeki konuşulan şeyler.
Anladım.
Yani bir muamma.
Başka bu yani onunla anlatılan hoca baba ile ilgili böyle keramet usulü anlatılan böyle hikayeler şeyler
İşte ki var çok da o işte e, gezermiş.
bil hmm,
Yani e, denilen fazla gezermiş.
anladım.
Ama nereye gezer? Neyi gezer?
O da bilinmiyor değil mi?
O bir bak ne diyor? Erenler'de. Evliyanın orada görüyor.
Bu aşağı doğru gelirken atının peşine düşüyorlar ki hayatta atın önüne insan normal bir şey gelmez. Gel baksalar ki burada abdest alıyor şeyde.
Anladım. Camide abdest.
Caminin önünde abdest alıyor. O tahminime kendinin gözüktüğünü gördü.
Anladım.
Onu kapatmak için de oraya geldi.
Abdest al.
Abdest alıyor.
Şey belli olmasın.
Evet.
Kerameti belli olmasın diye.
Bunu hatta de, kendisi de tembih edermiş hani.
Tamam. Söylemeyin diye. Peki abi teşekkür ettik.